Kürt vatandaşlarımız ne A K P'nin tek elindedir ne B D P'nin tek elindedir. Kimse kusura bakmasın. Burada öyle konuşuluyor ki sanki Kürt vatandaşlarımızın siyasi temsilcisi A K P ile B D P'dir, H D P'dir. Öyle bir şey yok. Milliyetçi Hareket Partisi Kürt vatandaşlarımızın siyasi temsilcisidir. Aynı zamanda nasıl ki diğer vatandaşlarımızın olduğu gibi çok sayıda insanımız bize oy veriyor. Çok sayıda bizim adayımız var ve bundan sonra daha da fazla oy vereceklerdir. E, Glasnost ve Perestroika'yı hatırlıyorsunuz. Gorbaçov'un e, Sovyetleri dağıtan politikası. Ben çözüm sürecini biraz ona benzetiyorum ve uluslararası bir proje nasıl Sovyetler Birliği'ni Glasnost ve Perestroika ile e, dağıttıysa bugün de maalesef ki aynı şey e, çözüm süreciyle Türkiye'ye dayatılmıştır. Türkmenler kimsenin umurunda değil. Bu programda çok konuşmak isterdim ama çözüm sürecinde ve diğer konulardan ona kalmadı. Müsaade ederseniz kısaca değinmek istiyorum. Çünkü çözüm süreci diye yola çıkıldı ve ele elinde kala kala şimdi bir tek Barzani kaldı hükümetin. Ee, biraz önce ifade ettim, onu müsaade ederseniz tekrar edeyim.
Buyurun.
Başbakan Erdoğan ve A K P ne diyordu? İşte üç hafta içerisinde Şam'da Cuma namazı kılacak, kılacağız diyordu. Üç sene geçti. Ee, şimdi e, Sayın Başbakan'ı ben Telafer'de cenaze namazına davet ediyorum. Telafer'de Türkmen ölüyor. Kerkük'te cenaze namazına da davet ediyorum. Ee, Kerkük'te Türkmenlerin siyasi temsilcileri birer birer öldürülüyor. Dolayısıyla da bugün bir, bir dakika süre, süre, süremiz çok kısa, lütfen lütfen lütfen
Başbakan gelmezse davetinize... Yok yok bir şey sor. Bir sadece bir soru ya.
Var biraz
bölmeyin.
Başbakan gelmezse siz gidecek misiniz?
dinleyelim peki.
Ee, bir, bir, bir dakika lütfen bölmeyin.
Diyelim ki başbakan gelmedi.
Bugün ben Dışişleri Komisyonu üyesi olarak, bakınız Tarım Komisyonu değil, Ziraat Komisyonu değil, Dışişleri Komisyonu olarak hükümetten Musul'daki vatandaşlarımızla ilgili bilgi istedik.
Siz gidecek misiniz?
Musul'da ne oluyor? Türk toprağı işgal edilmiş, bayrağımız inmiş, orada insanlarımız rehine.
Neresi Türk toprağı ya? Orası Türk toprağı değil ya.
Nasıl toprağı değil?
Musul nerede
Konsolo,
Diplomatik
Türk toprağı ya?
konsolosluk.
temsilcilikler o
Konsolosluk.
Ha o anlamda söylüyorsun.
ülkenin resmi toprağıdır.
Türk konsolosu.
Ha tamam tamam.
Türk toprağı işgal edilmiş ve ilgili komisyon biziz.
Tamam tamam anladık elçilik.
Doğrudan Dışişleri Komisyonu'nda bilgi talep ettik. İki haftadır bilgi talep ediyoruz. Kimseden çıt yok. Ya Dışişleri Komisyonu'na bilgi talep vermeyen bir meclis olur mu? Bir Dışişleri Bakanı olur mu? Biz de bugün Dışişleri Komisyonu'nu terk ettik. Mecliste bilgi yok. Dışişleri Komisyonu'nda bilgi yok.
Bunları mecliste konuşun. Bunları bize söylemenin bir faydası yok.
İnsanlarımız orada, bir de vatandaşımız bunu bilmesi lazım.
Vatandaş biliyor zaten.
Televizyon, televizyonu Meclis T V'yi kapatan bir hükümet, oradan sesimizi duyuramıyoruz.
Mecliste yayın yapılıyor ya.
Kusura bakmayın, buradan sesimizi duyurmak zorundayız.
Yo yo, bugün bugün bütün bunlar medyaya çok net yansıdı, emin olabilirsiniz.
Çünkü benim vatandaşım orada, benim vatandaşım orada IŞİD'in elinde, eline rehine verilmiş.
İçiniz rahat edin.
Türkiye'nin oraya müdahale etmesini önlemek için IŞİD'e rehine verilmiş benim vatandaşım. Buna kimsenin hakkı yok.
E, Türkmen liderleri geliyor, bakın hükümetle görüşüyorlar.
Türkmen liderleri geliyor da Türkmen liderlerinin eli boş gidiyor.
Daha dün buradaydı, yapmayın ya. Yani bu Türkmen meselesini de kendi iç politikanızın bir şey oyuncağı haline getirmeyin.
Ben buradan bir iddiada bulunuyorum. Buradan bir iddiada bulunuyorum.
Yazık yani, oradaki halka yazık ya.
Türkmen liderlerine para ve silah vermesi gereken hükümet Barzani'ye beş yüz milyon doları niye veriyor? Çıksınlar bunu açıklasınlar.
Nerede beş yüz milyon dolar?
beş yüz milyon doları bu hükümet Peşmerge'ye niye vermiş?
Kim?
İddia ediyorum hükümet çıksın, bunu açıklasın.
İyi de iddianız varsa belgesini gösterin.
Evet, belgesi de lazım haliyle,
Ee, Sayın
Gösterin belgesini.
değil mi?
Sayın Sayın Miroğlu e, Bülent Bey'e benzedi. Ben akşam mecliste demiştim, e, konsolosluğumuzu basacaklar. E, oradan A K P milletvekilleri belgen var mı kardeşim, atma kardeşim diyorlardı.
Hayır hayır. Ya biz biz şimdi bu Kürt, Kürt, Kürt petrollerinin Kürt petrollerinin parası Halk Bankası'na göre onu biliyoruz da bu beş yüz milyon doları ben ilk defa duyuyorum.
Kusura bakmayın. Sizin de sizin de söylediğiniz sizin de söylediğiniz böyle.
Nereden çıktı?
Belgeyi söyleyeyim mi ben size? Halk Bankası'na bakın.
Bunu meclise meclise götürün söyleyeyim.
Halk mecliste de söylüyorum.
Bana söylemenizin bir faydası yok.
Burası da kusura bakmayın, burası da halkın meclisi.
Nerede ne? İyi de nerede belgesi
Burası da halkın
Peki, devam edelim,
nerede?
meclisi.
beş yüz milyon dolarlık belgeyi gösterin de inanalım Sinan Bey.
devam edelim. Başka noktalar varsa onlara devam edelim. Çünkü hani başka
<laughs>
No, no, nokta çok.
alanlara şey edelim.
Ee, Türkiye'nin e, tam da bu meselelerini çözmek için, çünkü Türkiye dış politikada büyük bir sıkıntıya girmiş durumda.
Şimdi çözüm süreciyle ilgili biraz konuşalım.
Oraya geleceğim. Or or oraya.
Evet, evet.
Türkiye bu sorunları çözmesi için çözüm süreci bir tek içeride değil ki.
Kuşkusuz, tabii.
Çözüm sürecini bir tek Türkiye sınırlarının içiyle yapamazsınız.
Ama mesela Halime Kökçe algı, biraz onu hatırlatacağım.
Irak'ta.
Algıdan bahsetti. Mesela dağda çocukları olanların algısından, ki çok kıymetli buluyorum gerçekten de. Hani o algı artık farklı bir algı değil mi? Eskiye nazaran baktığınız zaman.
Doğru, doğru. Birçok şeyin algısında değişme var. Yani iyi bir algı yönetimi yapılıyor ama ben şunu söyleyeyim. Diyarbakır'da çocuğumuzu verin diye orada gözyaşı döken insanlarımızın, annelerimizin gözyaşını ben çok kıymetli buluyorum. İnsanlar artık çocukları ölmesin istiyor. İnsanlar artık çocukları kaçırılmasın istiyor. İnsanlar hükümetin getirdiği bu paketlerle çözüm olsun istiyor. Daha çıkışların önü açılsın istemiyor. O açıdan elbette
Bunda herhalde herkes hemfikirdir diye düşünüyorum.
E zaten
bütün Türk
Evet.
hükümet de bunu
insanı,
Evet, evet.
istemediği için işte yeni yasa getiriyor.
bütün Türk insanı bununla hemfikirdir.
Diyor ki dağdan inene şunu şunu yapacağım diyor ya.
Ama biz teröristle, biz terörist bebek katilinin de burada bir e, halkın önderi gibi takdim edilmesini de istemiyoruz.
Yani
Kimse kusura bakmasın.
ben şimdi şey yok, ben sadece merak ediyorum.
Var mı eklemek?
Telafer'e gidecek mi Sinan Bey? Yani başbakan diyelim ki gitmedi. Siz gitmeyi düşünüyor musunuz?
Telafer'e e, gitmeyi düşünüyoruz. Niye düşünmeyelim?
E çünkü Türkiye bütün gücüyle orada.
Telafer'de bizim, bizim Telafer Türk toprağıdır.
Şu an bakın yüz bin insanın kalabileceği Türkmen göçmenlerden bahsediyorum. Yani yurdunu terk etmek zorunda kalan Türkmenlere yönelik yani hiçbir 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 Türk politikası yokmuş gibi yansıtıyorsunuz.
E Dışişleri Bakanı utansın.
Bu çok kötü bir şey.
Var mı? Var mı Türk politikası?
Nasıl yok? Nasıl yok ya?
Peki, peki Türk politikası varsa IŞİD geliyor, Türk toprağını basıyor, rehineler, konsolosumuzu rehine alıyor.
Nasıl yok? Hiç gazete mi okumuyorsunuz yani? Yüz bin insanın kalabileceği bir şey var. Sonra sonra orada yapmayın ya.
Peki. Bir bebeğin, bir bebeğin, bir bebeğin, sekiz aylık bir bebeğin IŞİD'in elinde, bu kafa kesen, ciğer söken IŞİD'in elinde rehine kalması bir beceriksizlik değil midir Allah aşkına? Ne işi var bir bebeğin IŞİD'in elinde?
Benim,
Bana onu söyleyin.
benim bir, bir sorum var Basri.
Bir bebeğin IŞİD'in elinde ne var? O, ne işi var onu söyleyin.
Buyurun Şükran Hanım.
Anımsayacak.